Huh. Yeni bir Rust videosundan herkese merhaba. Bugün oynadığımız server daha yeni wipe yedi. 5 dakika önceydi. Bakın görün herkes böyle hani naked çıplak geziyor. Yeniden böyle güzel hani raidler, fightlar olsun deneyeceğiz. Hani Rust'ta serverda hayatta kalmaya çalışacağız. Bugün kaç kişiyiz? Bugün 2 kişiyiz abi. Ben de Enes var. No Way bilirsiniz zaten onu. Onunla da video çekmiştik. Abi şöyle bir ufaktan haritaya bakayım. Haritamız medium. Şöyle güzel karlı yerler, çöller, möller var. Fakat hani bizim tercihimiz kar oluyor. Çünkü daha böyle hani FPS açısından hem böyle maden açısından demeyeyim de maden çünkü artık daha fazla oldu çölde falan. Hani alışkanlık diyelim. Karlıkta oynuyoruz. Neyse çok uzatmayayım abi. Server yeni wipe'landı. 5 dakika oldu. Tam gaz oynamaya devam. İyi seyirler. Gençler merhaba. Bugün sizlere Rust Peer'dan bahsedeceğim. Coin Flip, Crash, Roulette, Upgrade, Kilo gibi çeşitli farklı oyunlar oynayıp bakiyenizi katlayıp Rust'taki itemler yani burada istediğinizi seçip paranızın yettiğince alabilirsiniz. Ve bedava eğer coin kazanmak istiyorsanız buraya gelip şuraya paigo yazmanız yeterli olacaktır. Redeem koda basın gelecektir ve Mastercard, Visa, PayPal, işte Google Play bayağı çeşit yani Bitcoin, Ethereum da var. Rust skin'i de yükleyebilirsiniz. İtemlerinizi yükleyip kolay şekilde oynayabilirsiniz abi. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Hey, don't touch me.
Okay.
Buralarda birileri ölmüş. Bayağı bir naked var. Mızrakta birisi var orada. Neyse biz Enes'in yanına gidelim. P22'de miydin?
O 21. Hayta doğru gidiyorum. Ya da karlığa doğru.
İyi tamam, ben de geliyorum. Gençler bir de size şöyle bir bilgi geçeyim. Oturduğum yerden taşınacağım ve bir yaklaşık 7-8 yani 10 gün içerisinde artık kameralı Twitch'ten yayınlara başlayacağım. Onun da haberini vereyim buradan. Çünkü burada olan kitle hani hitap etmek Twitch'te belki gelirsiniz gelmezsiniz orasını tam bilemem. Hani artık düzenli yayınlara başlayacağım. Kameralı güzel böyle içerikler çıkartmaya çalışacağız Twitch'te de. Canlı yayın açacağız. Gelmek isterseniz aşağıda zaten benim Twitch'in linki var.
Oradan gelip yayınımı izleyebilirsiniz. Şimdiden yani takip eden falan insanlara, abone olan insanlara yani şimdiden teşekkür ediyorum abi. Onun da haberini vereyim. Çünkü insanlar canlı yayınlarda abi, canlı yayınlarda diye soruyorlar. YouTube üzerinden açıyordum normalde. Artık yeni eve taşındığımda kameralı Twitch üzerinden devam edeceğim. Haberiniz olsun. Herkes bir şeyler kırıyor, bir şeyler kasma çabasında. Ben sadece yürüyorum.
Valla kimse kimseye bulaşmıyor ya kanka. Çok güzel bir duygu şu anda. Herkes kendi işinde. Herkes kendi ekmek parasında şu an. Kimse dokunmuyor.
Adama diyorum, bana dokunma diyorum adama. Adam tamam diyor, dokunmayayım diyor. <laughs> Terk edelim süpermarket. I7'ye kurulak. I7 C6 falan kanka. I5. Ne diyor? I5 çok iyi. Hadi bakayım I5'e kadar kaçıyoruz.
Yok be.
Kanka terk edilmiş süpermarketler. Üstte sınırsız yemek var. Altında enerji var. Fırlatma sahası yakın. Yol var.
Evet. Yeşil kart.
Yeşil kart terk edilmiş süpermarket var.
Mavi. Enerji.
Mavi enerji.
Askeri tünel de var.
Enerji değil. Kanalizasyon. Mavi kanalizasyon. Kırmızı enerji. Gençler I5'e neden kurulduğumuzu da söyleyeyim. Yani insanlar abi niye oraya kuruluyorsun falan soranlar da var. Şöyle bir önüme bakayım önce. Neden I5'e kuruluyorum? Yanında yeşil kart alabileceğim, sınırsız yeşil kart alabileceğim bir terk edilmiş süpermarket var. Ayrıyeten hani kanalizasyon yakın. Buradan da maviyi alıp, buradan da red alıp hemen gidip oil yapabilirim. Bakın sol üstte. Bizim de kurulacağımız yer şurası. Hani hem yakın hem de loot alanlarına yakın olduğu için hem de oil de yakın. Mis gibi hani hepsi bir arada dediğim. Bayağı işimizi görecek o. O yüzden o koordinata kurulmaya karar verdik. I destroyed your bag bro. Sorry.
Ayı sesi mi duydum ben? Parça ısırdı gitti abi. Çok güzel ayı. Nereye gitti bu ayı ya? Buradan koşacağız. Bir ayı kesecektim kanka. Ayıya vurdum. Terk edilmiş süpermarketten karakola gitti.
Oh, uzun uğraşlar sonucu evimize atabildik abi sonunda. Vatana millete hayırlı olsun. Şimdi yatak basmam lazım. Ama çok kişi var Enes, senin de buraya gelmen lazım. İstersen sana yatak vereyim. Neredesin?
Kanka ben geliyorum yavaştan ya. Reyondayım.
Nerede?
Fırlatmaya doğru geliyorum.
Ben de yatağımı attım. Bir tane chest basayım.
Niye bu kadar kalabalık burası ya?
Oha. Dur. Ben sana eve bir tane yatak attım.
Ben yakına da atayım mı? Ben şimdi ölsem de ben yemem. Attım yatağımı.
Bu sıralar dolu mu?
Öldüm. 3 kişi var. Maya tamam atmıştım.
Yetkim yok.
Takamazsın ki sen.
Yetkim yok oğlum.
Gel. 35-36.
Aç şeyi. Al.
Geliyorum. Gel dönek.
Dön dön eve girdim. Evde tutar yok.
Crossbow iyi oldu. Eritme yapayım ya.
Adam var önünde yaylı. <laughs> Bayıldım. Adam var solda. Can.
Git dedim.
Sağda da.
Eve gidelim eve. Şurada ben muşamba eriteyim, eve gidelim.
Evet.
Oh, nasıl zıpladım lan öyle.
Geliyor reis.
Nereye geliyor? Ne hangi?
Az önce fight attığımız ya. Öldü.
Kaç eve kaç. Huzurda var çünkü üzerimde. Koyayım. Bir tane daha şifre kit bastım.
İki kişi geliyor. Üç kişi geliyor Engin. Çık oradan. Çık çabuk çık.
Okey.
Üç kişi geldi.
Evet gördüm.
Arkalarından oynayacağım. Body birine.
Oynayayım ben de.
Birine daha body. Pompalıya. Kurt kafa. Bir yukarıma çıkıyor.
Hadi bir tanesine öldü bir tanesi.
Hazmat ona da body.
Bir tanesi öldü.
Ona da body.
Bir tanesi öldü.
Kompov geliyor. Hazmat.
Evet evet.
Vuramadı.
Komparo geliyorlar.
Gerçi.
Vuramıyorlar. Solda oynuyor bir tanesi. Body bir tanesine.
Hadi. Ben de body yedim. Canım çok az. Canım 2. Düştüm. Ben düştüm. Ben düştüm.
Geldim geldim. Body düştü bir tanesi.
Tamam.
Ben de düştüm.
Tamam. Kanka.
O düştü, ben de düştüm. Yataktan doğ çabuk. Gel. Arkadaşını kaldırıyor. Evden şey al. Canları bir kanka, canları bir.
Tamam sus.
Yukarıda bak, beni lootluyor.
Headshot. Headshot bir öldü.
Tamam, yukarıda hazmat.
Tamam.
Bir can.
Tamam. Beni tutma. Beni tutma. Beni tutma. Sağındayım. Sağındayım. Beni tutma.
Neredesin?
Sağındayım. Hazmat body o da öldü.
Hani lan? Tamam. Öldü hepsi.
Tamam.
Body'ni bulamadım.
Ok attı bir. Ok atıyor hala. Beni tutlamışlar mı? Yok.
Benim cross'umu kim almış lan?
Bilmiyorum da ok atıyor diyorum.
Tam buraya düşmüş. Gelecekler. Geldi bak, geldi. Lootladın mı sen kendini?
Evet.
Tamam, eve dön. Dön eve.
Koşan kim? Sen.
Adam adam.
Ziyafet zamanı.
Şifre kit basalım bir tane.
Bunlarla çok fightlayacağız anlaşılan.
Gibi gibi evet.
Ya onlar bizi kanka ya biz onu yiyeceğiz. Kim kimden yerse.
Öyle olacak. Dur eğil eğil eğil. Eğil. Headshot headshot. Full charge headshot'ı var.
Yaktım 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 burada. Dibit tutuyor. Al dibisini.
Aldım aldım. Öbür arkadaşı nerede?
Bir daha var. O Oksum tarafından.
Işık açıp yürüsene. Ha burada burada. Öldü o da. Onun da DB'si vardı herhalde.
Evet aldım.
Bir daha var ya.
Abi birisi daha var. Gördüm gördüm, onu da gördüm. İki kişi var, iki kişi var. İçeri gir. Pompalı mermisi var bende, bekle. İlk vurduğunu tutladın mı?
Tamam. Evet. İlk vurduğumu tutladım. Ben hepsini değil.
Ama niye hepsini değil? Kumaş var mı?
Yok. Bandaj atayım mı?
At. Bir tane attın değil mi?
3.
Ya üç tane gelmedi.
Ha.
Aç.
Burada.
Gel şu mallara tutsak onların da. Adam var, adam var, adam var. Kapat. Işığı kapat. Işığı kapat. Gördüm adamı. Işığı kapat. Compound bow tutuyor. Headshot. Full charge.
Ölmedi mi?
Arkadaşı geliyor. Burada burada, önümde arkadaşlar. Önümde.
Görmüyorum kanka.
Öldü bu da. O bayağı üzerleri dolu. Bayağı üzerleri dolu. 4 kişi falan var.
Devo var.
Topla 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 topla.
Eve git, eve git, eve git, eve git.
Topla.
Aldım bunu.
Topladın mı?
Aldım.
Topla.
Diğeri nerede?
Diğerini burada buradaydı. Burada burada burada. 122 burada. Gerçek baltayı da al.
Tamam hadi yürü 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 yürü.
<sighs>
Sokarsa gel bitti oyun. Hayır. Chest bastım. Niye ki? Malzeme mi çıktı 4 kişilik?